İnecek var hadi.
Hadi hadi. Hadi abi.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Kardeşim hadi kardeşim. Bak son durak son son.
Hadi canım abi gidelim.
Hadi bitti bitti. Bitti. Taksim burası Taksim.
Taksim.
He bak Taksim Tarlabaşı.
He.
Hadi kardeş. Son durak son.
Son durak.
He son durak bitti. Hadi in.
Geri döneceğiz buradan, geri döneceğiz.
Geri dönüyoruz buradan, geri dönüyoruz, anladın?
Sen
Hadi yok geri dönmek yok.
Yok ben burada
Arkadaşım insene Allah Allah.
Hadi, hadi.
Ayıp bir şey ya. Yakışıyor mu sana? Vallahi yakışmıyor sana.
Hadi hadi.
Yani herkes ekmeğine bakacak, yani çorbasına bakacak.
Koçum, hadi,
Bak Bekliyor bak.
Hadi bak millet bekliyor.
Niye sen bana Niye bana ne kelimesi yapıyorsun ki abi?
Yolcular bekliyor bak. Orada bak.
Hadi hadi tamam bak. Bak herkes iniyor.
Polis alır seni orada.
Bak, Bak, seni düşünüyoruz hadi.
Sen in, polis almaz.
Yolculara ayıp.
Hadi.
Bir şey yani.
Hadi zora sokma bak geldim buraya kadar hadi.
Tamam, eyvallah. Geleceksin ama yolcular bekliyor.
Hadi canım kardeşim. Otur oraya.
Hadi.
Bak geç oraya bak.
Bitti bitti hadi.
Ama polis alacak şimdi seni.
Bitti bitti polis alır abi.
Başın belaya girecek.
Ya bak
Hadi hadi.
Ya vurulmaz ki ona da ya.
Ya neresine vuracaksın? Vursan zaten elinde kalır ya.
Bitmiş zaten.
Allah Allah. Ondan sonra Allah.